Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba herkese. Ee, şimdi Dow Jones'la devam edelim. Ee, Dow Jones ne yapıyor? Dow Jones nereye gidecek? Ee, en azından benim fikrim nedir? Ee, onlar üzerinde biraz konuşalım. Ee, bu videodan önce biliyorsunuz e, Nasdaq'la ilgili görüş konuşmuştuk. Şimdi e, Dow Jones'u bir ameliyat masasına yatıralım. Bakalım o ne yapıyor? Ee, gelecekte neler yapabilir? Ne olursa ne, ne yapar? Bir e, değerlendirelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi e, diğer küresel endekslerde olduğu gibi benim burada da e, genel yönüm yukarı, yukarı doğru hareket etmesi. E, şimdi şöyle bir küçülteyim, ben şurayı bir kaldırayım. Şöyle çok daha net e, görünüyor. Evet. Şimdi arkadaşlar e, az önce e, Nasdaq'ta da belirttiğim gibi e, şu yukarıdan aşağıya doğru gelen yeni bir e, düşüş trend e, des-, direncimiz var. E, henüz destek bölgesini teyit, teyit edemedik. E, sadece direnç bölgesini teyit ettik. E, ki buradan aşağı doğru bir salınım gerçekleşti. E, fakat e, şöyle bir durum var teknikte. Eğer Dow Jones e, şu bölgeyi kırmış olsaydı, şu trend bölgemizi, trend desteğimizi kırmış olsaydı ve aşağı doğru devam etmiş olsaydı biz ne yapacaktık? Biz e, yeni bir trend desteği oluşturacaktık. E, biliyorsunuz e, trend e, oluşurken bir önceki dibin daha altına, tabii düşüş trendi için bunu söylüyorum, daha altına gelip şu bölgeye kadar e, gelecekti ve bize bir kanal desteği, yeni bir trend desteği oluşturacaktı ve e, buna göre biz de aksiyon almaya başlayacaktık. Fakat e, kanal desteğimizi tanıdı, kanal desteğimizden tepkisini aldı ve yukarı doğru bir hareket başlattı. Şimdi biz ne yapacağız? E, tıpkı Nasdaq bölgesinde olduğu gibi, Nasdaq'ta biliyorsunuz e, az önce de belirttiğim gibi e, on beş bin beş yüz elli ile on beş bin altı yüz e, aralığında bir e, kanal direncine denk gelen bir bölge vardı ki burada da şu anda gördüğünüz üzere tam şu bölgede e, bir e, direnç, bir, bir, bir direncimiz var. E, bu diren-, direnci yukarı yönlü kırmayı başarabilirsek eğer, zaten burada işaretçiler yardımıyla da e, nasıl bir hareket yapacağını Açıkça göstermeye çalıştım ben sizlere. E, tabii yukarı doğru giderken ara dirençlerimiz de var ki bu e, grafik günlük grafik. Yani dört saatlik ya da bir saatlik değil. E, ara dirençlerimiz tabii ki var. E, onlara da takılacak tepkiler alacaktır ama genel görünümde şu anda e, yükseliş trendi bozulmuş değil. Herhangi bir ihlal yok. E, yukarı, e, yukarı yönlü devamını, e, devamının geleceğini tahmin ediyorum. E, ne olacak? on beş bin yüz yirmi bölgesi bir direnç konumunda şu anda. E, tabii bizim için önemli olan orası değil. Yani burası bizim için bir dönüş bölgesi, dönüş tehdidi olarak durmuyor. Ama şu bölge, yani yeni oluşturmuş olduğu e, tehlikesi, trend tehlikesi, yani düşüş trendini devam ettirecek mi? Yoksa bu sadece e, kısa bir tepki bölgesi mi ya da kısa bir direnç e, oluşumu mu? Ona bakacağız. E, ki biliyorsunuz Nasdaq'ta da söyledim, Nasdaq analizinde de söyledim. Bugün şey, bu hafta bizim için çok önemli bir veri gelecek ve e, Amerika enflasyon verisi gelecek. E, orada aslında işin rengi e, açıkça bir görünmeye başlayacak, belirginleşmeye başlayacak. E, şu anda biz Dow Jones tarafında açıkçası şunu bir kapatayım. Bölge olarak tam şu bölgede şu kısma dikkat edeceğiz. E, burası bir ara kanal direncine denk geliyor arkadaşlar. E, buraya dikkat edeceğiz. Burayı kırarsak eğer yukarı yönlü, o zaman çok rahat bir şekilde yükselişimizi sürdürebiliriz arkadaşlar. Ama oradan tepki alırsak bu da bizim için bir düşüş onayı olacak. Neresi? otuz dört bin dokuz yüz bölgesini not alabilirsiniz arkadaşlar. Bölge kırılımıyla birlikte artık rahat bir nefes alacağız ve bir sonraki direncimiz olan, yakın bölgedeki direncimiz olan otuz beş bin yüz yirmi bölgesine doğru bir hareket başlatabilir. Ardından zaten oradan ufak bir tepki, yani bir ufak bir satış. Ardından otuz dört bin dokuz yüz bizim için artık bir destek olur ve e, yukarı doğru e, gidişatımızı sürdürürüz arkadaşlar. En azından benim naçizane tavs-, e, naçizane görüşüm bu yönde. E, hedef bölgeler neresi arkadaşlar? Eğer bu e, bahsettiğim senaryo gerçekleşirse e, o zaman otuz beş bin yedi yüz yirmi, otuz altı bin dört yüz ve en sonunda ana hedef bölgem otuz yedi bin bölgesine doğru hareketi başlatma olasılığı kuvvetle muhtemel arkadaşlar. E, tabii dediğim gibi şu Arap saçından çıkmamız gerekiyor. Şu karmaşık bölgeden çıkmamız gerekiyor. Bunun için de, bunun teyidi için de bize otuz beş bin, otuz beş bin yüz yirmi üstünde bir gün kapanışı ya da bir hafta kapanışı yapması yeterli. Zaten bu da bizim yükseliş için onayımız olacak ve ardından zaten beklediğimiz hedefler tek tek inşallah gelecek arkadaşlar.
E, en azından benim e, kanaatim bu yönde. E, bakacağız, göreceğiz. Bir Amerika tüfeği bir atlatalım. E, ardından zaten çok önemli veriler daha gelecek ama en önemlisi bu e, şu anda Amerika e, tüfe beklentisi. E, onunla ilgili zaten yarın ya da bu akşam bir e, paylaşım yapmaya çalışacağım arkadaşlar size. E, uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Çok vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. otuz dört bin dokuz yüz bölgesini takibe alıyoruz. E, eğer kırılırsa otuz beş bin yüz yirmi bölgesinden ufak bir tepki bekliyorum. E, o tepki otuz dört bin dokuz yüz bölgesine kadar olabilir ve ardından tekrardan yukarı yönlü otuz beş bin yedi yüz yirmi bölgesine doğru hareketin başlaması kuvvetle muhtemel. Ee, peki ana trend kanalımız kırılırsa ne olur? Ee, bu arkadaşımız şu anda yukarı doğru üç tane yeşil mum yakmış. Yani son üç gündür yükseliyor. Ee, eğer düşerse ne olur? Ee, şu kanal desteğimiz, trend desteğimiz kırılırsa maalesef ayranımız dökülür ve aşağı doğru salınım gerçekleşir arkadaşlar. Derin düşüşler asıl o zaman başlar. Şu anda herhangi bir düşüş tehlikesi yok. İhtimaller her zaman vardır ama e, teknikte şu anda e, böyle bir oluşum yok. Çünkü halen trend içerisindeyiz ve yukarı doğru hamlelerimiz geliyor. Bakalım ne yapacak? E, bu hafta ben de merakla bekliyorum. otuz dört bin dokuz yüz, otuz beş bin yüz yirmi aşılırsa e, bizim için tehlike geçti diyebiliriz. Yani yükseliş bekleyenler için tehlike geçti diyebiliriz arkadaşlar. Anlatacaklarım özetle bu kadar Dow Jones tarafında. Sağlıcakla kalın.